Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dragon Storm Fantasy videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Huawei AppGallery'nin 11 Kasım için 11.11 indirimiyle şu anda siz değerli izleyicilerime tek tek sunacağım arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Ben iyiyim Allah'a şükür, yaramaz durum yok. Hayatımız bir şekilde <coughs> devam ediyor. Hasta masta gidiyoruz işte. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu Huawei AppGallery'nin gene güzel bir kampanyası var. Siz değerli kardeşlerime güzelce bir izahımızı yapalım. Şimdi birincisi ilk süper kampanyası neymiş? Kampanya süresinde ilk uygulama içi harcama işlemlerinde %50 Huawei kazanacakmışsınız. Güzel. Gerçekten etkili. Yani bu kampanya sürecinde ciddi derecede işinizi görür. Neymiş? 11.11 süper indirim kampanyası 11 Kasım. Evet. Şimdilik ciddi derecede güzel ödüller var ha gençler. Gerçekten güzel ödüller var. Siz değerli kardeşlerime sizlere sunuyorlar. Şimdi arkadaşlar ne oldu lan? Kestik mi hemen? Kesmiş olamayız ya. Aa, yok kesmemişiz. Hakkımızdan gitmiş. Tamam, bunu keselim. Şimdi gençler, Huawei'nin size sunduğu kampanyada kampanya süresinde ilk uygulama içi harcama işlemlerinde %50 Huawei kazanacaksınız puan. Yani yapacağınız ilk harcamada ciddi derecede güzel bir indirim var arkadaşlar. Bu güzel bir şey siz değerli kardeşlerim için. Kasım Süperi, Kasım Süper indirim kampanyası. Şu linki bir açalım bakalım. Bu linkte ne gösteriyor? Ben öncelikle linki siz değerli kardeşlerim için açıyorum. Zaten ben bunlar açıklamalar kısmına yazıyorum hepsini tek tek. Siz değerli kardeşlerim bundan faydalanın diye. Aha, güzelmiş. Gerçekten ciddi derecede iyi. Evet, link aşağıda arkadaşlar. Açıklamalar kısmında isterseniz direkt de bakabilirsiniz ama işte bunları değerlendirmeniz lazım. Bakın 1000 liralık harcama yaparsanız 500 TL Huawei puan kazanacaksınız. Bak bu ilk teklif var ya, diğer tekliflerden kat kat daha güzel. Bak yemin ederim. Çok iyi. Teklif 2. Paylaş ve kazan demiş. Demiş ki 5 kez başarılı paylaşım yapan her bir kullanıcıya 10 TL Huawei puan hediye paketi kazanabilir. Güzel. Linki alan her bir arkadaş sadece bir kez destekle düğmesiyle basabilirmiş.
Zaten bunlar açıklama kısmına tek tek ben yazacağım arkadaşlar. Siz değerli kardeşlerim bundan faydalanın diye. İkinci teklif 10 kez başarılı paylaşım yapan her bir kullanıcı 20 TL Huawei puan kazanacak. Bu da güzel. 15 kez başarılı paylaşım yapan her bir kullanıcı 40 TL Huawei puan kazanacakmış. Bak bunları değerlendirin arkadaşlar. Açıklamalar kısmına bırakıyorum bu linki. Muhakkak deneyin. Bakın Kasım süper indirim kampanyası diye başlık altında da bıraktım oraya. Görmüşsünüzdür zaten. Muhakkak bunları kullanmanız lazım. Kullanıcılar kampanya H5 sayfasına girip paylaş butonuna bastıktan sonra arkadaşlarıyla kampanya linkini paylaşabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kampanya linki paylaşılan kişi tarafından açılıp destekle düğmesine tıklandıktan sonra davet eden kullanıcı ödülü kazanırmış. Bunu da açıklamalar kısmına koyuyorum ki okuyarak yapın diye arkadaşlar. Güzel indirimlerden faydalanın diye arkadaşlar. Ve üçüncü teklif en çok harcama yapan kullanıcı kampanyasıymış. Tüm oyun ve uygulamalarda yapılan 1000 TL'den fazla harcama yapan kampanya süresince 600 TL kupon kazanacak. 500 TL'den fazla harcama yapan da 300 TL kazanacakmış arkadaşlar. Bakın bunları değerlendirin muhakkak. Zaten ben linkleri açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ama gerçekten şu ilki çok güzel ya. %50 indirim. Bakın %50 indirim. 1000 lira harcıyorsun, 50 lirası sende. Rahat. Gerçekten çok rahat. Bak güzel. Paylaşmaları da bol bol yapın. Yapın ki en azından ödül alın arkadaşlar. Yani bunları paylaştıkça bol bol ödül alırsınız. Şöyle bir açalım burayı. Ne oldu, kestik mi? Devam edelim. Boş duranı Allah sevmez. Şuradan yine bir boss keselim. Tekrardan bir gelelim. Kampanya üzerinden siz değerli kardeşlerime bunları tek tek yazıyorum. Önemli. Bunun haricinde şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Huawei AppGallery oyun içerisinde ciddi harcama yapanlara uzun süreli VIP paketi veriyor. Yani şöyle, oyunda harcama yapıyorsunuz. Kampanya haricinde her ay bir harcamanız var. Bu harcama doğrultusunda yapacağınız harcamalardan belli bir kısmını almak istiyorsanız saygıdeğer kardeşlerim bana ulaşın. Bana ulaştığınız zaman ben siz değerli kardeşlerime her ay örnek veriyorum 1000 lira harcadım veya 2000 lira harcadın. Bunun 2000 liranın %20'sini tekrardan alabilmeniz için sizlere bir paketine dahil edip her ay %20 indirim, her harcamanızda %20 indirim almanızı sağlayacağım. Bilginiz olsun. Umarım kampanya işinize yarar. Unutmayın arkadaşlar, ne kadar çok paylaşırsanız her bir paylaşım için biliyorsunuz ciddi derecede Huawei puan veriyor. Paylaşımları düzgün yapın. Açıklamalar kısmına bunların hepsini yazıyorum arkadaşlar. Umarım işinize yarar.
Biliyorsunuz Huawei AppGallery çok bonkör, çok güzel ödüllerle geliyor. Ben de elimden geldiğince siz değerli izleyici kardeşlerime bunları aktarıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.